Sen şu ana kadar kaç hasta kaybettin?
Hocam nabız yok. Daha fazla bastırman lazım. Ne yapıyorsun ya? Çekil. Leyla kendine gel Leyla.
Çıkaracak. Kanamayı durdurdum.
Kalbin sol altında küçük bir kesik var. Parmağımla tutuyorum şu an.
Tut elimi.
Ameliyatın başarılı olma ihtimali %30.
İşler ters giderse topun ağzında ben olacağım.
Sıradan ameliyatlarla kahraman olamazsın. Risk alman ve başarman lazım.
Hastayı kaybediyoruz.
Ben bunun için doktor olmadım.
Beni duyabiliyor musunuz? Defibrilatör var mı?
Öleceği yoksa da zorla öldüreceksin adamı.
Bu adam kalp krizi geçirmiyorsa ben kolumu keserim.
Demek ki neymiş doktor? İddiaya girmeyecek misin?
Yapma! Yapma!
Yeni dizi Kasaba Doktoru 8 Nisan Cuma günü TRT 1'de.